Doktorlar Finans Grubu'ndan hepinize iyi akşamlar. Manipülasyon dosyası videolarımızın 7. serisi olan haber manipülasyonu ile ilgili bu videomuzu sizlere sunacağız. Gerçekten benim de eğleneceğim hem de elimin biraz daha rahat olduğu bir video ve oldukça borsada çok fazla yapılan manipülasyonların olduğu bir alan haber manipülasyonu borsayla alakalı. Şimdi size daha detaylı işi anlayabilmeniz için bir örnekle başlamak istiyorum. Hikayemiz 2012 yılına gidiyor. 2012 yılında Ar Tarım isimli bir hisse borsaya organik pamuk ticareti yapacağını iddia ederek giriyor ve Türkiye'nin en büyük organik pamuk üreticisi olacağını bu hedefle yola çıkan hisse aradan bir süre geçtikten sonra hatta şöyle söyleyeyim, bu hisse sadece Türkiye'nin değil dünyanın en büyük organik pamuk üreticisi olacağını hedefliyor. Ellerinde belirli bir arsa var. Bu hisse bir süre geçtikten sonra, yaklaşık bir yıl kadar süre geçtikten sonra hisse petrol işine girmeye karar veriyor. Nasıl oluyorsa. Yani diyebilirsiniz ki yahu bu tarım şirketiydi, ne ara petrol çıkarma işine girdi? Hikayemizin devamını dinlediğinizde neden bu işe girdiğini de birazcık daha anlayacaksınız. Aradan bir süre geçiyor. Petrol şirketi, petrol arama şirketi kurduktan sonra, bir iştirak kurduktan sonra şirket çok kısa bir süre sonra, yani günlerle ifade edebileceğimiz, haftalarla ifade edebileceğimiz bir süreden sonra şirket diyor ki ben arazimde petrol buldum. Şimdi biliyorsunuz petrol Türkiye'de şu anda mevcutta üretilen petrollerin sondajları oldukça derin. Yani Arabistan gibi işte yeri biraz eşelediğinizde bir 10 metre 20 metre indiğinizde Arabistan'daki ince kum olduğundan dolayı ve petrolün yapısından dolayı petrol bulma ihtimaliniz var. Fakat Türkiye'de birazcık daha işler zor. Kaliteli petrol için söylüyorum bunu. Kaliteli petrol biraz daha derinlerde yatıyor. Fakat bu arkadaşlar muhtemelen bir arazide petrole benzeyen bir sıvıyı görüp muhtemelen petroldür diye düşünerek bir petrol arama şirketi kuruyorlar ve kurduktan birkaç hafta sonra da borsaya biz arazide petrol işte bulduk, petrole bulduk, bu petrolü çıkartacağız, bu petrolü arayacağız gibi haberler yollamaya başlıyorlar.
Ben 15 yıldır borsadayım. 2012 yılın, 2013 yılında yapılan bu petrol işlerini çok net hatırlıyorum. Hissede petrol bulunduktan sonra, daha doğrusu petrol haberi geldikten sonra hisse tavanlar çekiyor. Acayip bir talep var. Forumlarda yazılıyor. İşte ar tarım petrol buldu. Arazide petrol fışkırıyor. Petrol fotoğrafları, işte o koçbaşı fotoğrafları, işte acaba petrol ne kadar zengin mi olduk? İşte hisse sahiplerinin zengin olduğu iddia ediliyor. İşte zengin olacakları, Türkiye'nin cari açığına etki edeceği ve Türkiye'nin cari açığını bu bulunan petrolle kapatılacağını vesaire iddia edenler forumlarda dolaşıyor. Hisse sürekli pazarlanıyor müthiş bir şekilde. Tabii şirket de boş durmuyor. Diyor ki biz Amerika'dan sismik araştırma cihazı getiriyoruz. Hisse tak tak tavan yapmaya devam ediyor. Türkiye'nin ünlü petrol uzmanlarıyla anlaştık. Bir başka haber. Hisse devam ediyor. Sıvı işte petrolü aldık, şeye yolladık, TPO'ya yolladık analiz için. İşte çok şey sayıda çıkıyor, güzel sayıda çıkıyor petrol. Yani büyük bir şekilde fışkırdı vesaire oldu. İşte böyle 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 devam etti hisse 2013 yılında yükseldi. Manipülasyonlar, peşine takılanlar, varını yoğunu satıp girenler, işte hisseyi pazarlayanlar, daha çok gidecek bu yolun başı işte şuralara kadar gidebilir diye analiz yapanlar, petrol fiyatlarının analizini yapanlar, petrol fiyatına göre onun ne kadar çıkan petrolün ne kadar şirkete yarayacağını hesaplayanlar falan derken TPO'dan sonuç geliyor. Bu sırada ne oluyor arkadaşlar? Bu sırada şirketin şimdilerde de ünlü geçmişin manipülatörlerinden diyebileceğimiz isimler o hissede birçok yatırımcının üzerine arkadaşlar malı boşalttı. Ve birçok yatırımcı maalesef çok yüksek yerlerden, o zaman enflasyon da bu kadar yüksek değil, çok yüksek yerlerden mallanmak zorunda kaldılar. Daha sonrasında petrolün gravitesinin çok düşük olduğu, kalitesiz bir materyal olduğu, çıkan sıvının herhangi bir petrol tesisinde işlenemeyeceği ve petrol yakaryakıta döndürülemeyeceği, kullanılamayacağı ve yani kısacası çıkan sıvının <clears throat> pek bir şeye yaramayacağı kapa düştü. Fakat kapa düşene kadar hissenin büyük bir kısmı maalesef ki küçük yatırımcıya verilmiş oldu. Sonra ne oldu? Sonrasını merak etmeniz gerekiyor. Sonrasında şirket 2016 ya da 2017 yılı olması gerekiyor. Tahtası kapandı arkadaşlar.
Yani varını yoğunu satıp petrol bulma umuduyla, daha doğrusu petrolle zengin olacağını düşünen küçük yatırımcı bir kez daha maalesef dolandırıldı. Şirket bütün tarım ekipmanlarını, tarım makinelerinin hepsini satmak zorunda kaldı ve yatırımcı büyük bir zarara uğradı. O zaman genel kurul toplantısına giden bir forumda yazan arkadaşın yazdığı yazıyı size anlatmak istiyorum. Gittiklerinde bu şirketin Ankara'da sanırım kiralık bir dublekste, dubleksin son katında, yani apartmanın son katında bir dubleks kiralandığını, oraya bir levha asıldığını, içeride genel kurul toplantısının aşırı derecede kötü yönetildiğini ve ne olduğunu, yani hani oradaki yazana göre bir mahalle toplantısı gibi yapıldığını, tüplü bir bilgisayarın olduğunu, içeride iki masa, bir sandalye vesaire diyebileceğimiz tarzda bir oluşum olduğunu ve şirketin kurumsallıktan çok çok uzak, herhangi böyle bir kurumsallık emaresi göremediğinden bahsetti. İşte bu yüzden diyoruz ki genel kurullara gidin, şirketi bir görün. Ne olduğunu görün, ne olduğunu tanıyın, kimlerin olduğunu görün, kimlerin olduğunu bilin. Bu da alacağınız hissede gerçekten önemli. Çünkü neden? İşte böyle bazen iyi niyetle, aslına bakarsanız öncedenki videolarda da söyledim. Arkadaşlar bu sözü hiç unutmayın. Tamahkarla sahtekar birbirini çok hızlı ve kolay bulur. O yüzden siz buradan işte zengin olacağım, bir an önce zengin olacağız vesaire derken bu tür bir dolandırıcılığın, bu tür bir manipülasyonun içinde kendinizi bulabilirsiniz ve işin kötüsü bazen öyle kötü manipülasyon olur ki bu hisseden artık çıkamazsınız, tahta kapanır. Yani tahtanın kapanma riski bile bazı durumlarda oluşabilir. Eğer şirket gerçekten borçluysa, çok saçma bir yatırım varsa ya da işte bir yere bir kaynak transferi varsa şirketin sonucu kötü bile olabilir. Borsa macerası birçok küçük yatırımcı için yaklaşık sayılarının 5000 olduğu söyleniyor. Belki de daha fazladır. Tespit edilebilen bunlar. Onlar için birazcık son bulmuş gibi oldu. İşte borsada batma kavramı dediğimiz olayın, bataklık olayının en nadide örneklerinden bir tanesi bu şirket maalesef. Şu anda o hissede lot olanların parasının tamamını kaybettiğini maalesef ki söylüyoruz. Hani bize buradan biraz eğlenceli demeyeyim daha doğrusu, anlatırken inanması güç gibi geliyor geçmişe bakıp da anlatmak. Fakat o zamanlar gerçekten buna inananlar vardı. Gerçekten bu hissenin Türkiye'nin cari açığını kapatacak kadar petrol bulduğunu ya da işte aşırı bir petrol bulduğunu düşünenler vardı. Çünkü haberler de o yöndeydi. Sürekli bir haber transferi vardı. İşte Amerika'dan sismik vesaire getirdik diye. Günümüzde olmuyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar bu haber manipülasyonları dediğimiz kavram borsa yatırımcısı için çok önemli. Muhakkak öğrenmeniz gereken bir konu. Bir hissede bir haber geliyorsa haberin nereden geldiğine, hangi seviyelerden geldiğine, ne zaman geldiğine ve haberin içeriğine, gerçeklik payına muhakkak dikkat edin arkadaşlar. Son zamanlarda bazı hisseler görüyoruz. MSCI'ye girdikten sonra işte MSCI manipülasyonlarıyla ilgili videomuz var kanalımızda. İzlemediyseniz onu muhakkak izleyin. Ya da BIST 100'e girdikten sonra, BIST 30'a, BIST 50'ye girdikten sonra onların manipülasyonlarıyla ilgili videomuz var. Oradan izleyip anlayabilirsiniz olayı. Buraya girdikten sonra bir haber silsilesi geliyor şirketlerden. İşte şunu da yapacağız, bunu da yapacağız, şöyle olacak, böyle olacak. Temeline bakıyorsunuz, temelinin belki 10 katı kadar hareket etmiş şirket. 9 katı kadar hareket etmiş. Madem böyle bir düşünceniz vardı, neden bu hisse ucuzken, yani o rakamlara gelmemişken, 8-10 kat gitmemişken, 5 kat gitmemişken şirket o haberleri en dipte paylaşmıyorsunuz? Yani benim en burada soru işaretiyle baktığım ve işin açıkçası hoşlanmadığım olay, tabii ki manipülatörler buradan para kazanmak için hisse en yükseğinde bu haberleri biraz daha dile getirmeye başlıyorlar ama burada şirket sahiplerinin ve SPK'nın gerçekten uyanık olması lazım. Gerçekten bu haberlerin içeriğinin doğru olup olmadığını bir kontrol etmesi lazım ya da şirkete bununla ilgili belki de uyarılar yapması lazım. Tabii çok önlenebilir durumlar değil bunlar. Adam bir proje açıklıyor. Mesela işte birisi çıkıyor diyor ki biz elektrikli araç üreteceğiz. Yahu şirkete elektrikli araç dediğiniz olay işte Tesla'sı, BYD'si, Türkiye için TOGG'u harcanan milyarlarca TL'den, milyarlarca Ar-Ge'den, milyarlarca fabrika harcamasından bahsediyoruz. Yani böyle elektrikli araç hadi bugün kafaya koydum yarın yapacağım diyeceğiniz bir olay değil. Ama bakıyoruz çok kolayca ortada herhangi bir fabrika yokken, ortada herhangi bir üretim tesisi yokken, işte modeller belli değilken vesaire belli değilken, olgunlaştırılmamışken süreç, Birisi çıkıp biz işte yerli araba yapacağız. Birisi çıkıyor diyor biz işte Türkiye'nin bütün plastik bilmem ne üretimini hepsini Türkiye'den sağlayacağız. Yerli üretim yapacağız. Ötekisi diyor ki Çin'le rekabet edeceğiz, Avrupa piyasasını ele geçireceğiz. Ar Tarım ne diyordu? Ar Tarım da diyordu ki Türkiye'nin en büyük organik pamuk üreticisi olacağız, Avrupa piyasasını ele geçireceğiz diyordu. Yani bu yüzden bu tür haberlere muhakkak şöyle bir mesafeli yaklaşın. Olayın sıcaklığıyla, işte manipülasyonla aklınızı burada, aklınız, duygularınız aklınızın önüne hiçbir zaman geçmesin borsada. Çünkü geçerse o zaman manipülatörlerin eline düşmeye başlamışsınız demektir. Orada bir düşünün, bir tekrar bir durun. O aklı tekrardan kullanmaya çalışın. Yine bazen görüyoruz bazı madencilik şirketlerinde bu arada bu haberlerden, yani manipülatör haberlerden %90'ı fos çıkar. %90-95'i bir işte gübre fabrikasıyla Koza firması arasında çıkan altın haberi biraz doğru çıktı. Onun harici gelen haberlere bakarsanız bizim halkımız genellikle uzun süreçte biraz unutmaya meyillidir. Haberi çıkarırlar, sonra o haber zaten unutulur belli bir süre sonra. Kimse de hatırlamaz neyin ne denildiğini. Yine maden şirketlerine bakarsanız burada vurgulamak istediğim, işte bakır bulduk, işte gümüş bulduk, işte altın bulduk, işte ne bileyim abartabilirsiniz istediğiniz kadar, uranyum bulduk bile diyebilirsiniz. Yani diyebilirler daha doğrusu size. Fakat burada özellikle madencilik şirketleri için söylüyorum. Arkadaşlar, madencilik şirketinin bir rezerv bulması böyle ne diyeyim size, böyle barın barın bağırılacak böyle çok ekstrem bir durum değil. Çünkü maden sahasının üzerinde çalışıyorsunuz. Maden bulmasında bir sıkıntı yok ama sıkıntı nerede biliyor musunuz? Madenin ne kadarının işlenebilir olduğu, maden rezervinin ne kadar kaliteli olduğu, maden rezervinin işleneceği bir yer olup olmadığı, maden rezervin içerisinde o elementten ne kadar olduğu ve ne nitelikte olduğu. Örnek vermek gerekirse diyelim ki bir madencilik şirketisiniz, açıklama yapıyorsunuz. Biz 3 milyar dolar değerinde altın bulduk. Gelen manipülasyon haber bu. Şimdi ne oluyor hisse tavan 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 işte ya da başka bir şeyler işte ardı ardına haberler geliyor yine madencilikle ilgili. Onun yanında bir de gümüş bulduk. Bir de 2 milyar dolarlık da gümüş rezervi var vesaire.
Peki şunu sormak lazım. Altın işi için konuşuyorum mesela. Ton başına kaç gram altın var? Kaç gram altın var tonda? Yani o bulunan rezervde kaç gram var? Bunu açık ocak yöntemiyle mi işleyeceksiniz? Kapalı ocak yöntemiyle mi işleyeceksiniz? Rezerv alanının ne kadarı ulaşılabilir durumda ve ne şekilde ulaşılacak? Bakın bunların hepsi değerli sorular. Diyelim ki siz altın rezervi buldunuz. Peki şöyle diyelim. Diyelim bulunduğunuz il için söylüyorum size. Bulunduğunuz ilde 1000 dönümlük bir arazide 1000 dönümlük bir arazi alsak, toprağını işlemeye başlasak, yani altın bulma bakımından diyorum, bir akarsu yatağının etrafındaki bir araziden bahsediyorum. 1000 dönümlük bir arazide ben size diyebilirim ki burada işte 1000 dönümlük arazide farz-ı misal söylüyorum, işte 1 kilo altın bulduk. Haber yanlış mı? Haber yanlış değil. 1000 dönümlük bir araziyi toprağının tamamını dibe doğru alırsanız, sıyırırsanız, ta işte 300 metre, 400 metre alta kadar sıyırırsanız ve bunu işlerseniz o tonlarca toprağı, o yüz, yani tonlarca demeyeyim, 100 tonlarca toprağı işlerseniz gerçekten o kadarlık altın vardır. Fakat o kadar toprağı yerin altından eşerken ki harcadığınız maliyet, o altını ararken ki kullandığınız işte materyaller, sıvılar vesaireler o çıkardığınız altının maliyetini karşılamayacaktır arkadaşlar. Yani demek istediğimi anlıyor musunuz? Bir arazide altın, evinizin önündeki arazi eşin, evinizin önündeki arazide bile eser miktarda altın bulunma ihtimali var. Ya da dağın başındaki bir yere eşin, orada da altın bulunma ihtimali var. Ama burada dediğim gibi önemli olan o altının o bir tonda ne kadar bulunduğu. İşte çıkarılım şartları, çıkarım koşulları ve altının çıkarım maliyetidir arkadaşlar asıl önemli olan. Yoksa dediğim gibi 3 milyar dolarlık rezerv bulduk. Bulabilirsiniz. 3 milyar dolarlık rezerv ama şöyledir, tonda yarım gram altın çıkarıyordur. O altın çıkarılmaya değmez. Ya da aynı şeyi işte diğer elementler için de söyleyebiliriz. İşte bor bulduk. Buldunuz. Peki rezervine kadar 8 milyar dolarlık bor rezervi bulduk. Bakıyoruz hisselere, öyle bir fiyatlamaya gidiyor ki sanki 8 milyar dolarlık boru şirket yarın çıkartıp satıp kasasına nakit olarak koyacağı gibi bir fiyatlamaya gidiyor arkadaşlar. İşte bunların hepsi manipülasyon konusunun içerisinde. Böyle düşünmenizi istiyorlar, böyle hareket etmenizi istiyorlar ki manipülatörler buralardan para kazansın, siz hisseyi alın. Uzun sürece o işte altın, bor, bakır, demir çıkarana kadar hisseyi tutun.
Ve işte buradan enflasyonla paranız zaten ufak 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 eriye eriye yatırımınız boşa düşecektir, hiçe düşecektir. Dediğim gibi eğer madencilik şirketlerine yatırım yapmayı düşünüyorsanız muhakkak arkadaşlar rezerv rakamlarına tamamen kanmayın. Dediğim gibi 20 milyar dolarlık demir rezervi de bulmuş olabilirler. Fakat o 20 milyar dolarlık demir rezervinin ne kadarının ulaşılabilir ve çıkarım maliyetinin ne olduğu, satış fiyatının ne olduğu sizin için önemlidir. 3 milyar dolarlık altın madeni de bulmuş olabilirler. Dediğim gibi o rezervin ne kadarının çıkarılabilir, ne yöntemle işlendiğini ve ne kadar maliyetin olduğu sizin için önemlidir. Eğer siz gerçekten bir yatırımcıysanız, eğer gerçekten yatırımcı olmayacağım, ben bu haberlere inanacağım ve işte bu çıkan trendten, bu çıkan power trade'den ben yararlanacağım diyorsanız burada işte işiniz neye kalmış oluyor? Yine her zaman dediğim gibi milli piyangoya kalmış oluyor. Çünkü orada o spekülasyonun altında da kalabilirsiniz. Ufak paralarda, meblağlarda kazanabilirsiniz. Yine bu haber manipülasyonlarının olduğu bazı iş anlaşmaları, iş sözleşmeleri var. Bunlara da muhakkak değinmem gerekiyor. Çünkü bunlar da manipülasyonun içerisinde. Mesela işte A yenilenebilir enerji santrali 5 milyon dolarlık ihale aldı. İşte B şirketi 2 milyon dolarlık ihale aldı. C şirketi işte 20 milyon dolarlık ihale aldı. Arkadaşlar 20 milyon dolarlık ihale alan şirketin değeri 4 milyar dolar. Yani 4 milyar dolarlık, 3 milyar dolarlık, 2 milyar dolarlık şirketin bakıyorsunuz bir ihale aldı diye işte tavan tavanlar, işte şuraya gidecek, buraya gidecekler, aşırı böyle manipülatif kokan haberler ve benzeri şeyler olabiliyor. Arkadaşlar bu 2 milyon dolarlık ihale almış olabilir bu şirket. Diyelim 100 milyon dolarlık bir şirket 2 milyon dolarlık bir ihale aldı. Birinci sormanız gereken soru bu 2 milyon dolarlık ihalenin ne kadarı kar olarak kalacak bu şirkete? Yani fiyatlamaya bakınca sanki tamamı kar kalacakmış gibi görünüyor. %10 gidince 100 milyon dolarlık şirket. Fakat 2 milyon dolarlık şirketin aldığı ihale belki de ona kalacağı işte 100 bin dolar, 150 bin dolar, hani varsayıyorum yarım milyon dolar olsun hani karı. Yarım milyon dolarlık bir kar 100 milyon dolarlık bir şirkette ne kadar etki yapmasını beklersiniz? Bir kısıtlı bir etki yapmasını beklersiniz. Fakat işte bu haber manipülasyonuyla sanki çok büyük bir olaymış gibi bunları özellikle son zamanlarda haber sitelerinde görüyoruz. Dikkat edin, her haber sitesinde, yani böyle borsayla uğraşan bazı manipülatif haberleri aracılık eden siteler de var. Bu sitelerde çok görürsünüz. C şirketi şu ihaleyi aldı, D şirketi bu ihaleyi aldı diye.
Dediğim gibi bunları da lütfen lütfen inceleyin. İhalenin tutarını, maliyetini ve şirket olan kazancını inceleyin ki bu manipülasyon oyunlarına denk gelmeyin. Haber manipülasyonları videomuz biraz uzun oldu çünkü konu çok uzun. Yine bir haber verme, bir konu hakkında yine size örneklendirmek istiyorum. Bunun da çok manipülasyonu yapılıyor. İşte A şirketini Katarlılar almayı düşünüyor. Bakın en sağlam manipülasyonlardan bir tanesi. B şirketini Suudlar almak istiyor. C şirketi İngiltere'de bilmem neyle görüşüyor ondan sonra. Yani nedense de bu haberler böyle en hisse tavanda böyle en böyle gitmişken tam böyle manipülasyonlar, MSCI'lar, BIST'ler, endeksler, endeks değişimleri falan bittikten sonra geliyor. İşte bilmem ne kraliyet ailesiyle görüşülüyor. İşte anlaşma tamam, KAP'a atılacak haberi. İşte KAP'a gelmedi arkadaşlar. Bilmiyorsunuz, bu şirket satıldı. Kime satıldı? Birleşik Arap Emirlikleri'ne satıldı. Bu şekilde toparlanan, haber aldığını zanneden arkadaşlar, küçük yatırımcılar, işte orta küçük yatırımcılar genellikle bu tuzağa düşüyor zaten. Küçük yatırımcıların şirkete toparlandığını görüyorsunuz, böyle bir alım furyası. Sonra arkadaşları arasında konuşulma, şirket satıldı, satılacak haberi düşmedi. Ben şeyden duydum, eniştemden duydum, dayımdan duydum, kesin satılmış, haberini KAP'a vermiyorlarmış vesaireymiş. Sonra şirketin bir gün taban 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 geldiğini ya da her gün %4, %5 düştüğünü ve şirkette yine uzun sürece kısılı kaldığını bunların görebiliyoruz. Dediğim gibi haber manipülasyonları konusu borsamızın en büyük yaralarından bir tanesi ve manipülasyon konusunu anlatıyorsak bu konu üzerinde uzun süre baskılı şekilde durmamız gerekiyor ki herkes anlayabilsin bu konuyu. Arkadaşlar bunların dediğim gibi özellikleri, bu haberler genellikle ya MSCI ya BIST değişikliklerinden sonra gelir. Hisse dipteyken genellikle haber göremezsiniz. Hisse toparlandıktan sonra haberler gelmeye başlar ve haberler geldikten sonra da eğer haberin içeriğine bakmazsanız ve haber silsilesi devam ediyorsa bu şirketin temeline tekrardan bakın. Lütfen temeline tekrardan bakın. Burada en çok zararı küçük yatırımcı görüyor ve çok fazla sayıda küçük yatırımcı bu oyuna borsada geliyor diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Video biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Herkese güzel bir gün diliyorum. Manipülasyonsuz bir borsa diliyorum. Teşekkür ediyorum.